T V yüz nokta com yazarı Barış Yarkadaş, gazeteciler Hacı Yakışıklı, Şaban Sevinç ve Fuat Uğur, Gürkan Hacır'la Taksim Meydanı programına konuk olarak gündemi değerlendirdi. Programın konuklarından Şaban Sevinç, otuz Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle çektiği videoyla uzun bir aradan sonra gündem olan on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le C H P'li bir vekil arasında Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda geçen diyaloğu anlattı. İşte o diyalog. C H P milletvekili: Bizim partililer size oy vermez. Abdullah Gül: Niye vermesinler? Tayyip Erdoğan'a mı verecekler? C H P'li milletvekili: Oy kullanmaya gitmezler. Abdullah Gül: O zaman Tayyip Erdoğan'ın devam etmesini istiyorlar. Abdullah Gül, Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'de kazanma şansı yok. Abdullah Gül, Bu ismi konuşulanların hiçbiri olmaz. Bu makam çocuk oyuncağı değil. Beypazarı Belediye Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı için referans olmaz. Öte yandan Sevinç, program başlamadan önce telefonda görüştüğü C H P'li o vekil ismini veremeyeceğini belirtti.
Hani konuşuluyor sohbette işte Abdullah Gül o şeyini, hevesini filan ifade edince bizim partililer size oy vermez diyor. Size çok tepkililer. Hani bugün bu açıklamayı niye yaptı? Atatürk düşmanı değilim filan diye. Bizim partiler size oy vermez. Yani C H P'liler size oy vermez. Size çok tepkililer. Abdullah Gül niye vermesinler? Tayyip'e mi verecekler? C H P'li oy kullanmaya gitmezler. Erdoğan'a vermezler de diyor, oy kullanmaya gitmez C H P'liler. O zaman Tayyip'in devam etmesini istiyorlar.
Bak.
C H P'liler diyor.
Bak.
İlgi, çok ilginç, bir dakika, bir dakika ya.
Ya bom, bomba bir şeyden
Bo- bomba bir şey var.
Evet.
bahsediyor ya. Bomba.
Evet, bir, bu birebir diyalog.
Şaban Sevinç programa programa girmeden önce biriyle konuşuyordunuz, o mu?
Evet evet. Evet o.
Tamam.
Yani yayına yayına girmeden önce
Peki bir daha bir daha okuyun lütfen.
Dur şimdi bir manşet daha var.
Bir de
Abdullah Gül'ün yanına giden C H P milletvekili kim?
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 Ne ne konuştular?
Ama Şaban Sevinç kaynağını söylemez herhalde.
Yok söyleme.
Söylemez.
Artık bu kaynak da
Söyleme. Tabii tabii.
Söylenmez zaten tabii.
söylenmesin artık.
Söylen, ha, söylen.
Buyurun bir daha okuyun lütfen.
Yani e, C H P, C H P'li Abdullah Gül'e diyor ki, efendim diyor, siz Cumhurbaşkanı adayı olursanız bizim partiler size oy vermez.
Diyalog nasıl geçiyor önce baş?
Niye vermesinler? Tayyip'e mi verecekler? Bak, Tayyip'e mi verecekler? O diyor ki oy kullanmaya gitmez C H P'liler. Hani
Size tepki göster.
o zaman Tayyip'in devam etmesini istiyorlar diyor hmm. Sayın Gül. Ee, diyalog hani bu şey diyalog bu kadar ama enteresan işte Sayın Kılıçdaroğlu, evet bak bir devam var.
Çok çok enteresan. Dört satırda manşet attınız Şaban Sevinç.
Wow.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı filan hani konuşuluyor
Ha. Ha.
Konuşuluyor.
filan. Kılıçdaroğlu Kemal Bey'in bak Kemal Bey'in Türkiye'de kazanma şansı yok.
Abdullah Gül diyor.
Abdullah Gül.
Wow.
Kemal Bey'in Türkiye'de kazanma şansı yok. Bunun, bu ismi konuşulanların hiçbiri olmaz. Bu makam çocuk oyuncağı değil. Beypazarı Belediye Başkanlığı Cumhurbaşkanlığı için referans olmaz.
Mansur Yavaş da gitti.
Mansur Yavaş'a da özel.
O da gitti.
Yalan da değil.
Özel.
<laughs>